Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size bu videoda e, haritada bulunan e, gizli hazinelerin yerini göstereceğim. Gizli hazineleri bulmak için ilk önce gizli haritaları bulmamız gerekiyor. Haritalar genelde yıkıntıların, harabelerin olduğu yerde. Toplamda bu videoda beş tane e, harita göstereceğim size. Bu haritaların da bulunduğu noktaları da göstereceğim. Bu haritaların içinden formüller çıkıyor. Bu formüller kalıcı olarak hesabınızda kalacak. Bir de silah eklentileri var burada. Bu silah eklentileri devam olarak hesabınıza kalacak. Yani sadece oynadığınız server için düşünmeyin bunu. Bir sonraki serverlarda da kullanabileceksiniz buradaki çıkan şeyleri. O yüzden bu video çok önemli sizin için. Hatta hepimizin için. İlk, ilk şeyimizle birlikte başlıyoruz. Haritamıza başlıyoruz. İlk haritamız Iron River bölgesinde. Haritamızı aldıktan sonra tam yolun ortasında burada e, bir şeyimiz, hediyemiz, hazinemiz. Haritayı aldıktan sonra yerleri belli oluyor. Bilginiz olsun. Haritayı almadan noktalara giderseniz ha-, hazineleri göremezsiniz. Evet, ilk, ilk hazinemizi aldık. Light Optic çıktı içinden. Bir de formül çıktı. Şu an ikinci haritamızı bulmak için yola çıktık. İkinci haritamız da Chalk Peak bölgesinde. Yine aynı şekilde yıkıntıların, sığınakların içinde bu da. Sığınağın içine girdiğiniz zaman e, klavyeden Q düğmesine basın. Nesnelerin yerini gösteren e, cihazı aktif etmiş olacaksınız. Aynen. Bu şekilde. Bunu yaparsanız direkt gizli say-, gizli hazinenin haritasını e, bulmanız daha kolay olur. Diğer türlü yanından geçip giderseniz farkına varmazsınız. İkinci hazine haritası da Chalk Peak bölgesinde. Haritanın ke-, şey, hazinenin kendisi de bu bölgede. Resme baktıktan sonra o yerdeki o simgenin üstüne tıkıp haritayı üstünüze alın mutlaka her seferinde. Haritanızın üstünde olması gerekiyor. Burada üç yolun ortasında buradaki hazinemizde. Burada Small Laser Ring verdi. Gene tekrardan bir şey verdi bize. Formül verdi.
Bir sonraki haritamızda Red Sand bölgesinde. Gittiğiniz bölgelerde mutlaka ufak tefek e, lootlar çıkacaktır. Onları da mutlaka alın. İşte kurt derisi olur. Veya da işte başka ufak tefek size lazım olabilecek lootlar olabilir. Onları mutlaka yapın. Fırsatları değerlendirin kısaca. Burada yine aynı tekrardan Q'ya basacağız. Aktif edeceğiz. Harita görünür bir şekilde ortaya çıkmış olacak. Daha sonra haritayı üstümüze alacağız. Tavşanlar bu oyunda önemli. Hatta değerli de. Elbiseleri yaparken, craftlarken tavşan derilerinin artıları oluyor. Yine buradan da Forward Flash Hider çıktı. Yani susturucu var. Bir sonraki haritamıza geçtik. Mekanizma gene tekrardan aynı. Q'ya basacağız. Haritanın yeri belli olacak. Haritayı üstümüze alacağız.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you so remarkable.
Bu da Broken Delta bölgesinde.
Thoughts in my head, a collage and they spread.
Bunlar oyuna ilk başladığımız bölgeler.
Off of my meds, no, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it
Dördüncü hazinemizi de aldık. Small break verdi. Tekrardan bir de pombi verdi bize. Şimdi beşinci hazinemize gideceğiz. Hazine haritamıza gideceğiz.
Benim gösterdiğim konumlara giderken en yakındaki ışınlanma kulesine giderek daha çabuk varabilirsiniz. Ben genelde hep öyle yapıyorum da çoğunlukla video biraz daha kısa olsun diye genelde kesiyorum. Ama bazı yerlerde de ekledim daha rahat görebilin diye. Burada gene aynı şey yapacağız. Q'ya basacağız. Haritayı ortaya çıkaracağız. Daha sonra haritayı üstümüze alacağız.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love if you wanna play wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Bu da beşinci hazinemizdi. Yolun kenarında bu da.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
Burada gene tekrardan formula çıktı. Taktik riff çıktı.
I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.